Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta Pubg Getirmişler, onu atacağız. Ee, gece yarısı video çekiyorum. Bu video kaçmaz dedim. Yarın atacağım videoyu. Ee, bu videoya bin like gelirse bu oyunun e, ismini söyleyeceğim. Ee, her neyse e, girelim oyunu. Nereden oynuyorlar gerçekten kendim de bilmiyorum. Oyunun böyle her tarafını böyle e, dil değiştirmeni falan, yani oyunun bütün böyle her tarafını böyle anlatan bir video var arkadaşlar. Bir kardeşimiz çekmiş, onu göstereceğim. Takımda ölüm maçı falan diyor. En başta yine başlayalım. Gün, Gun Game diyelim. Bakalım neymiş. İsmini Bay Ateş koydum. Şimdi ne yapacağız ya? Bu ne lan? Nasıl yapıyoruz lan biz bunu? Şöyle. Bizim de mi beş olmamız gerekiyor? Tamam. Oy, oyun süper bu arada. Bunlar bizden, Allah. Kim vuruyor? Kimi vuruyor? Allah, beni de öldürdüler. Arkadan oğlum, arkadan. Hızlı koşamıyoruz mu biraz ya? Böyle vuruyor arkadaşlar. Silahımız da var. Dediğim gibi bu videoya bin like gelirse videonun ismini söyle. E, oyun. Eh, biz kazandık. Seni geldi sen. Tamam, ben en sonda kaldım. Nasıl oynuyorlar ilk yükledim ya. Vay be, her şey var ya oyunda. Devam et, tamam. Şöyle. Tekrardan bir oynayacağım. Gun Game diyelim. Tamam. Tekrar galiba oynuyoruz. Allah. Lan bir Allah cezanı versin. Elim alışık değil ya arkadaşlar, ondan. Vallahi ondan. Benim takım arkadaşımı kim öldürdü? Lan. Üstteler oğlum. Allah. Oo tamam, kill benim mi? Hayır. Bir kill almıştım ya. Niye öldürdünüz oğlum? Ben sizin ağzınıza şimdi sıçmayacak mıyım? Gelin lan buraya. Burada koşma yok mu ya? Chat var bu arada burada. Chat'te bir şeyler yazabiliyorsunuz. Ye, ben öldürdüm. Killini çaldım. Ha ha ha. Ben arkaya koruyacağım. Allah. Öldü. Birisi geliyor mu? Anam. Bir sürü kişi var. Kanka. Mermi değiş. Silahımı değişemiyorum ya.
Bir zıplama var. Hızlı koşma da... Allah, ödüm koptu. Olsaydı süper olurdu. İki kilim var galiba. Aynen. Lan benim arkadaşımı kim öldürdü lan? Oğlum. Allah cezanı. Ne oluyor öyle? Ana. Lan öldürecektim onu. Tamam tamam. beş altı dakikalık bir video. Oğlum bıçakla öldürdü beni ya. beş altı dakikalık bir video yapalım. Yeter arkadaşlar. Aa, gördüm. Öldürdüm. Mermi yenile. Tam yenile oğlum, tam. Mermim bitiyor bu arada. Ve biz kazanacağız gibi. Yo, onlar önde. Oğlum. Adamı görmediniz. Ya Allah cezanı ya. Öldürün kanka. Helal lan, bu Quest var ya çok iyi oynuyor. Tamam. Allah belanı. Öldürdü lan beni. Oğlum bu öldü. Diye beleşim. Kafasından. Neyse arkadaşlar, böyle bir sürü oyun modu var. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Dediğim gibi bu video bin like gelirse arkadaşlar oyunun e, indirme linkini paylaşacağım arkadaşlar. Linkini de daha doğrusu ismini paylaşacağım. Her neyse arkadaşlar, bay bay.